Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, sektörler arası turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bizler bugün rotamızı Ağrı Doğu Beyazıt'a çevirdik efendim. Çok güzel bir alandayız. Aslında tamamıyla sizin de sevebileceğiniz bir alandayız. Bu alanda aslında sizler mutluluğunuzu taçlandırıyorsunuz ve ölümsüz anları aslında güzelleştirmiş oluyorsunuz. Organizasyon alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız. Detaylı bilgiler öğreneceğiz ama bunlardan önce tabii ki de bir işletme sahibimizi tanıyacağız. Hazırsak programımız başlıyor. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Fatih. Doğu Beyazıt ilçesinde e, hizmet vermekteyiz. Orkide Çiçekçilik ailesi olarak e, tüm organizasyonlar ve e, tüm çiçek, e, canlı çiçek, yapay çiçek, herhangi bir organizasyon olursa hizmet vermekteyiz.
Sizler burada nasıl bir iş yapıyorsunuz ve işleyiş nasıl ilerliyor?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, düğün, nişan, sünnet, e, kız isteme çiçekleri, e, açılış çiçekleri, bu tür konularda hizmet vermekteyiz. Hizmetimizle beraber, arkadaşlarımızla beraber burada on iki kişi e, hizmet vermekteyiz. E, tabii bizim yaz sezonumuz biraz daha yoğun geçtiği için personel sayımız biraz daha fazla oluyor. E, randevu sistemiyle e, devam ediyoruz. üç ay, beş ay, iki ay öncesinden randevu alınıyor, rezerve yapılıyor. O şekilde biz hizmet sunmaktayız. E, tabii dediğim gibi açık alan, kapalı alan, herhangi bir süsleme bizim için fark etmez. Her türlü organizasyonu yapıyoruz.
Yönlendirmelere göre de süslemeleri yapmış oluyor musunuz?
Biz yönlendirmeye göre de süslemeler yapıyoruz. Bizim kendi yaptığımız, yani kendi şeyimize göre gittiğimiz süslemelerimiz de var. Hani müşteri nasıl derse biz aynen o şekilde yapıyoruz. Yani sıkıntı yok. Bize görsel göstersinler, yapması bizden.
Aslında çiçeklerin tazeliği de biliyorsunuz ki çok önemli. Sizler bu tazeliği nasıl koruyorsunuz?
Bizler bu tazeliği ilaçlayarak e, mevsimine göre, yer sıcaklığına göre, soğukluğuna göre e, bırakıyoruz. Artı şekilde bizdeki tüm canlı çiçekler haftada bir standart bize gelir. Atıyorum mesela diyelim on gün süre, sürerse bakıyoruz çiçek, hayır e, müşterimiz müşterimize sıkıntı çıkartacak olursa biz bu çiçekleri imha ediyoruz. Müşterilerimize vermiyoruz. Her zaman en iyisinden, en kalitesinden, tazesinden sunmaya çalışıyoruz. Bizim geleceğe dair daha da e, iyi bir projemiz vardır. İnşallah onu da önümüzdeki sezon göstermiş olacağız. Zaten burada birlik beraberliğimiz de bu sebepten olmalıdır. E, yani farklı bir projelerimiz vardır organizasyon olarak. E, Çiçek olarak, çeşit olarak daha da doğaya daha da güzel bir hizmet sunabilmek için, özellikle kendi memleketimiz için, kendi halkımız için yani elimizde gelen en iyi neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Kaliteli ürün almak istiyorsanız Orkide Çiçekçiliğe bekliyoruz Doğu Beyazıt.